Hadi bırak kendini.
Faik'in avradı vardı ya.
Cafer onu tutsana.
Bırakın.
Ha.
Ona adamlar diyordu ki senin ekmeğini ye, o ye, çığını çıkartmıştı.
<laughs> Çok eğlenceliydi. Çok eğlenceli. Poşet.
Onların ayağını üzerime ben sipere girdim. Dedim ki öldürürsen ben bir iki kişi onlarda öldürürüm. Öyle demesin de kaçtı da e, rezil oldular.
P U B G'ye benzemez ha, bak görüyor musun?
Dedim bunları zaten öldüreceğim.
P U B G'ye benzemiyor. Gerçek adam silah kullanıyor.
Zaten ben kalkarsam, kaçarsam yine beni vuracaklar. Kafama koydum.
P U B G'de adam öldürmeye benzemiyor bu Cafer.
Ee, kadın dedi ki üzerine gitmeyin, ses bana geliyor. Kadın diyor ki siz diyor hiç benim ekmeğini yerme, o korkazı var tanıyorsun ee, Süleyman Aka.
Ha.
Senin de sikim, senin ekmeği de sikim. Ses bana geliyor da o Ramoy ki
Vay. Kavgayı severim ben.
ha, e, o bizim dayının kirvasıydı. E,
O Selamun Ak'da oturuyor.
o sen tanımasın, o belki öldü. O Hanifi'nin babasıydı.
Hmm.
Şemdin. Hasan-ı Şemdini diyorlardı. Onun oğlusu e, o Hüseyin Onar, biz birbirimize silah sıkanlar e, eniştesiydi.
Şu
Onlara çağırdı. Sesi dört defa bana geldi. Dedi anam avradım olsun. Yüz bin defa siz benim avradımı sikerseniz, siz o adamın üzerine giderseniz ben sizi öldürürüm. Geri döndüler o Korhazı beş kişiydi. Hep silahlıydı. Geri döndüler gittiler. O şey bana dedi ki e, Hüseyin'e kuttu. E, bir iki adam da vurmuştu. İhi vurmuştu o. Bir de e, şeyde de vurmuştu. Biraz e, sesi çıkmıştı. Bana dedi ki ya o dedi sen benim yanımda dedi hiç kurtulmayacaksın elimde.
Efendim.
Bir gün seni öldüreceğim.
Efendim.
Ya o dedim sen kimi öldüreceksin? Sen o ihtiyarı vurdun.
At at. Engin at Engin.
O da adam e, değildi.
Yavaş yavaş atın. Bir şey olmaz.
Gel vur dedim.
Yavaş yavaş atın.
Ondan sonra biz yine şeydeydim.
Ben zaten orada fazla bir şey yok, bitirin.
Doğru e, geldim. Şey alanız vardı o zaman.
Tamam, gönderirim ben şimdi ilaçsı.
Mahmut.
He?